Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün marketteyim. Oh. Marketimde şunu satıyorum. Çok değerli bir şey. Bunu alalım ilk önce. Şimdi marketi bir kapatalım. Allah niye yan gidiyor lan bu? Ananı sikeyim, elimde zombi. İskeletlerin anasını sikeyim. Gireyim bir. Geldim ulan. Geldim ulan. Aha, kapı buradaymış. Biz yanlış açmışız yalnız. Şöyle bir şey yapalım. Hepiniz bir toplayalım arkadaşlar. Saldırıya. Hadi bir. Gel. Kalk sen de bir. Ah, hayırdır sen lan, hayırdır. Kalk. Saldır. Sen. Hadi bakalım. Sikin yavrum. Hadi. Aferin. Oturun be. Otur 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 otur. Otur. Sen nereye gidiyorsun? Otur. Size demedim mi izin vermeyin girmelerini? Bunlar Allahu Ekber. Şimdi ben şu masayı bırakacağım. Şurayı bir, iki, üç, dört. Tamam, dört tane bırakalım. Buraya bir sandalye, envantere girelim. Envantere girdik. bir, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, bir, iki. Tamam. Şöyle saate de bakalım. Bayağı geç olmuş ha. Anasını siktiğimine gülüyor.
Babam yeni takım koltuklar alacak.
Ne yapayım?
Rakı oyna. Bu arada yurt dışına gideceğim okumaya.
Boka git, bana ne?
Hamburger sipariş vereceğim.
Götüne ne yapayım?
Ya benim telefonum açmıyor. iPhone ya. İkide bir poku yiyoruz. <laughs> Açmıyor işte.
Bana ne?
Allah'ım yarabbim.
Ben ne yapayım açmıyorsa?
Gel senin telefon değişir.
Tırt.
Ya ne var?
Ağzına osururum kalsın.
Ya benimki iPhone lan, iPhone. iPhone ne?
iPhone yedi Plus ne yapayım? Kendi kendine kapanıyor. Ananı.
Önemli olan adı iPhone deme.
Ne yapayım adı iPhone'sa?
Ortada oyna.
Oh. Arkadaşlar gelin bir şehrin ismini yazalım. Buradan gelen görsün. Tamam. Şimdi ne yazalım? Ne yazalım? Nerede lan? Ne olsun? Hı. Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Harflerimizi koyacağım. Ben Mustafa Enes. Tamam. M bak M M E T E. Tamam. İsmimizi, ismimizi yazdık. Dört kişiyiz, beş kişiyiz. Allah mı kitabı mı? Ananı siktim senin, dur. Balkondan gireceğim lan yanına. Balkondan gireceğim. Oğlum bu kendi kendine yana gidiyor. Şimdi elime şu kılınç alacağım. Ananı. Nehterit kılıncı alacağım elime. Senin bacını sikeyim. Mustafa Ömer. Bu videoyu izliyorsan yanıma gel. Şöyle böyle kapatalım gitsin ya. Mustafa Ömer, Enes Ömer, Takva Ömer, İvar Ahmet. İzliyorsan gel. Şimdi gidelim bir yatalım. Oh. Yatmak ver be dostum. Sohbet aç. Kurt zombi tarafından katledildi. Saati iki milyon yüz kırk iki bin olarak ayarla hava durum.
Telefona sıçarız. Oh my god. Telefonum açılmış.
Ne yapayım?
Telefonum açılmış lan.
Bir daha kapanacak. Ama kapansa
Kapanmaz sen merak etme. Oh, kapanmaz.
bu ne lan?
Kapanmaz merak etme.
Bunları istemiyorum lan ben. İst- Şöyle bir şey yapalım. Kır bunu da. Saatimiz zaten var. Ama şurada. Lan var ananı sikerim. Başka bir şey yok mu? Bunu da kır. Perde oluşturalım. Şu tarafa, şu tarafa. Aşağıdan alsaydım be dostum. Hı, yeter bu kadar. Şimdi açalım kapıyı. Balkona gir. Şuraya. Hı. Satacağım bu evi. En az bir on milyon dolara bu kadar. Marketi satmayacağım. Niye? Marketi yapabilsem yapabilsem bir ev yapacağım. iki kat, üç kat, dört kat, beş kat önemli değil. Paraları harcayacağız. Kalk lan. Gel. Sana vurduğumu... Lan yine mi yağmur yağdı? Ananı sikeyim, kim yapmış lan burayı? Şuradan iki tane var. Bir Ant Story, bir tane de çim bloğu var. Tamam. Lan Enes'inin ağzına çişini yapayım. Lan evine gideceğim. Evde video çekeceğim arkadaşlar. Saat kaç şu an? Saat iki on dörtte videoyu atacağım. Her gün, her gün atabileceğim. Şimdi Mustafa'nın evine gidelim ilk önce balkondan. Çünkü gizli kapı yapmış benim gibi. Evine bir tane masa bırakalım. Lan sen ne geldin lan?
Rebiza.
Ödümü patlattın şöyle şey. Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Burayı kim kırmış? Mustafa evi ne kadar kirliymiş lan.
Gel buraya Hamudi kalk.